Şimdi sen Hacettepe Bale'den mezun oluyorsun.
Doğru.
Mezun oluyorsun.
Zar zor, evet.
Sonra Anadolu Üniversitesi işletmeye gidiyorsun. Mu?
Bir şey düzelteyim. Yok, Anadolu Üniversitesi İşletme Açık Öğretim.
Güzel. Ha evet.
Yani şeye girdikten, konservatuvara, üniversiteye geçtik, lisans dediğim, geçtikten sonra aynı sene üniversite sınavına girip açık öğretim işletme okudum.
Aha. İşletme ha.
Aynı anda yani.
Biz şey değil, açık öğretme işletme bizde askerliği tecil ettirme içindir biliyorsun.
Evet ama ben sonra bale okulu açma planım olduğu için işime yarayacak bir bilgi olduğunu düşündüm.
Ha. Kesinlikle evet.
O yüzden öyle bir şey yaptım.
Bayağı altın bilezik. Çok çok akıllıca.
Evet.
Peki ilk işin Medcezir.
Evet.
Böyle bir zaten birbiriyle oldukça iyi anlaşan kemik bir kadroya dahil olmak nasıl bir şeydi?
Aha, 1,5 yaşındayım bakın.
Gerçekten. Gerçekten 1,5. Sen peki senin boyun da mı uzadı sonradan?
Bak stresten şöyle duruyorum bak.
Çağatay bu kadar uzun değil ya.
Boyum uzamış olamaz. Yok, merdivenden çıkıyoruz o sırada.
Ha ve Çağatay 3 merdiven önde galiba.
Önde, evet.
<laughs> Harika. Nasıldı? Bir de çok popülerdi yani zaten.
Medcezir güzeldi. Evet, güzel. Ben farkında değildim. Çok dizi izleyen biri hiçbir zaman olmadığım için bilmiyordum o kadar büyük olduğunu. Falan böyle oğlum çok büyükmüş lan falan, ne yaptığımın farkında değilim. Bir de şey acelesi de var. Oyuncu oluyor muyum şimdi? Şu an mı nasıl? Sete mi? Ne? Falan gibi bir böyle panik gitti.
Ay ne güzel.
Bir senem bununla geçti. <laughs> Falan, ne yapıyorum? Ne yapmalıyım? Ben kimim? Neredeyim? Ben kaç yaşındayım? Neden böyle bir şey yaptım? Ben başka bir şeye kimler? Falan böyle acayip bir panik. Ama Medcezir bana çok iyi geldi. Çünkü Ali Bilgin yönetmenimizdi.
Tahmin ederim. Hı hı.
O da çok yardımcı oldu. Ekip de çok yardımcı oldu. O yüzden çok güzel bir setti. Yani benim için.
Evet.
Başlamak için en doğru yer oydu.
Zaten Medcezir yani öyle bir ekip ki oynayan herkesi şu an celebrity olarak tanıyoruz neredeyse, değil mi?
Aynen.
Değil mi? Ana kastın tamamı celebrity şu an. Çok başarılı kurmuşlardı kastı.
Evet.
Peki 50 metrekare dijitaldeki ilk işin senin, değil mi?
Doğru.
Ben çıktığı gibi izlemiştim zaten 50 metrekareyi. Engin konuktu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Onun için önden biz hepsini paketledik. Biz çok beğenmiştik. Senin çok tatlı olduğunu düşünüyorum.
Aa.
Senin için nasıl bir projeydi?
Güzel, çok güzeldi. Bir şanssızlığı oldu sadece. Pandeminin ortasına denk geldi.
Evet.
Ya setimizin son 2 günü kalmıştı. İşin bitmesine 2 gün kaldı. Ara verdik <clears throat> işe. Sonra Haziran'da geri dönüp bir daha kışın, yani yazın kışlık kostümlerle bir hafta daha çektik onu. Öyle bir talihsizliği oldu o işin.
Peki 2 gün mü çalıştınız yine?
Hayır, daha uzun çalıştık. Çünkü şu yönden de iyi oldu. Bazı olmayan, oturmayan, kurgusal ya da oyunsal bir sürü şeyi evet tekrar çekme imkanı oldu.
Ha, onları tekrar çektiniz. Bence iyi olmuş.
Çok iyi oldu.
Peki şimdi de Hayaller ve Hayatlar. beIN'de değil mi o?
beIN Connect'te.
Nasıl gidiyor?
Yani bu kadar çok.
8. bölüm mü oldu? Ne oldu? Kaçıncı yıl?
8, 7-8 yayınlandı şimdi.
Ha. <clears throat>
Geçen hafta. Bugün ne günlerden? Çarşamba mı?
Çarşamba bugün.
Yarın
9'u mu yayınlayacaklar?
9-10.
9-10 ha.
Evet, 2 bölüm aynı anda giriyor.
Bu çok ilginç çünkü inanılmaz isim yani. Özge Can Gürel çok aynı kulvarda gittiğim, Melisa çok aynı kulvarda gittiğim. Sadece böyle sosyal hayatta karşı karşıya gelebileceğim ve hiç aslında çalışma imkanım olmayacağını düşündüğüm insanlar. Aynı sette bulunmak o kadar ilginç ki. Yani o kadın enerjisi, çünkü normalde partnerlik yani işte bir erkek, bir kadın, bir dizi sizi koyuyoruz.
Hı hı.
Bir de etrafında kast var gibi bir şey. Ve burada herkes başrol başrol. O yüzden çok acayip bir mantık ve ben kalabalık sahne oynamayı bilmiyormuşum.
Hı hı.
Böyle bir şey bilmiyorum, biliyor musun, refleks olarak.
Aa.
Ben nasıl çekilmiyorum falan diye takılıyorum böyle ama doplu diye bir şey var yani. Ben kendimi izleyince böyle oldum. Senin yakının çekilmediğinde sen oynamıyorsun hayatım, neden? Böyle bir şey olabilir mi yani? Böyle böyle garip şeyler var. Beni çok toparladı yani ve inanılmaz iyi anlaştık. Bizi gören şey diyor, siz ne zamandır arkadaşsınız falan, asla değil. Hiç hayatımda görmemiştim.
Sette tanıştınız.
Evet, sette tanıştık ve ilginç bir şekilde herkesin bu hikayede birleşmesinin bir sebebi var ve herkesin çok geçerli sebepleri var bununla ilgili ve o sebepler bir araya gelince çok tatlı bir şey oldu. Yani böyle acayip herkesin belli iyi olduğu şeyler ve kötü olduğu şeyler var.
Ay ne güzel.
Ama karşısındaki de onun kötü olduğu şey de iyi, onun iyi olduğu şey de kötü. Böyle puzzle gibi oturduk birbirimize. Çok acayip yani.
Ay ne güzel. Bir de Alef'in ikinci sezonu Nisan'da başlıyor.
Yes. 7 Nisan.
7 Nisan değil mi?
Deliriyorum. O kadar merak ediyorum ki izlemek istiyorum önceden.
Valla ben de. İlk sezonu seyretmiştin tabii ki.
Evet, izledim.
Yine böyle bir şey, polisiye gerilim bir hikaye mi?
Evet, aynen öyle.
Ay ne kadar güzel.
Mistik gerilim mi deniyor buna acaba?
Hı hı.
Bilmiyorum tam janrının ismini ama çok acayipti.
Ya olur.
Ben ilk kez bir anne oynadım. Yine 40 yaşına biraz daha yaklaştım hissettiğim bir... Evet, anne oynadım, genç anne oynadım.
Annem oynadı.
Çok güzeldi. Böyle sorunlu çok erken bir evlilik.
Ha.
O da ilginç bir tecrübeydi yani. Böyle işte şiddet görmüş evliliğinde öyle bir karakteri oynamak. Sonra çok fazla şey başına geliyor, babasıyla ilgili, ailesiyle ilgili bir sürü şey öğreniyor. Aşık oluyor o arada falan böyle. Çok acayip bir yolculuğu, serüveni vardı karakterin. O yüzden çok heyecanlıyım. Ve Kapadokya inanılmaz bir yer. Orada iş çekmek de öyle.
Evet ya, ben zaten işte Taner'i ve seni duydum. Alef'in ikinci sezonu oynayacaklar diye. Aa ne güzel falan dedim. Bitirdiniz çekim. Ya o kadar kısa sürede bitti ki bütün operasyon. Biraz hızlı mı çalıştınız yoksa çok programlı diye mi öyle gelişti?
Hızlı çalıştık. Yok. Bir de şey aslında hem kötü hem iyi olan bir şey. Her mekana girer girmez o mekanın bütün işlerini çektik. Hem çok kötü hem çok iyi olan bir şey.
Aa ne zor.
O duygu devamlılığı çok zordu benim için. Yani oyuncu kişisi olarak bir sınav gibi bir şey geçirdim.
Aa evet.
Ama iyi altından kalktığını düşünüyorum.
Gördün mü hiçbir şey?
Hiç görmedim. Hiçbir şey görmedim ve o kadar merakla bekliyorum ki.
Ay hadi hayırlısı. İnşallah çok güzel olur. Ben de merak ediyorum.
İnşallah.
Şimdi sen kariyerine başladığından beri aslında usta isimlerle çalışma fırsatın oldu. Bu tesadüf mü yoksa proje seçerken kadroyu falan önemsiyor musun? Bu şey gibi bir şey öğrenebileceğim biri olduğu zaman yakasına yapışmak gibi.
Yani ben elbette hem çok şanslı biriyim zaten, hayatta hep çok şanslı olmuşumdur. Hem de tabii ki önce birinci önceliğim Okul neresidir? Hemen okula gider gibi giderim yani sete.
Hı.
O yüzden. Hep bize konservatuvarda da hep kim bilir yani en kötü şeyi de izleriz mecburen.
Hı hı. Hı hı.
İzlettirirler çünkü kötü budur.
Evet.
İyi de budur. Hep bana iyileri denk geldi.